Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Speedy Tycoon oynuyoruz. Yani bugün bayağı hızlanacağım. Arkadaşlar ee, siz yokken ben bayağı bir kastım. Siz yokken bakın petlerim ee, petlerime bir şeyler olmuş arkadaşlar. Anlamadım ama neyse gidiyoruz. Başlıyoruz. Oh, altmış kart dedim de bu kadar geleceğini bilmiyordum. Woohoo! Oo, yüz verdi. Bir dakika, upgrade deyince bunu mu veriyor? Hayır kardeş, oraya ben gideceğim. Hi, ne oldu? Hi, arkadaşlar bugün bayağı hızlanacağım. Öyle hızlanacağım ki dünya delirecek. Oğlum bir durun lan. Oley, bayağı para veriyor arkadaşlar. Bu ne biçim bir şey? Arkadaşlar şurayı daha görmemişler. Ben şimdiden gideyim. Allah. Abi yapma ya. Ben bu sefer yapma. Allah rızası için. Y P bölümünden geliyoruz. Şurayı açıyoruz. Arkadaşlar ben bir kere şurayı açmıştım. Ee, dört tane şey vermeniz lazım oraya. Rebirth yapmanız lazım. Benim çok rebirth'im yok. Bir dakika. Hatta rebirth'e de bakabiliriz. Bir dakika, Y P'dir. Ee, arkadaşlar şu an bakıyorum rebirth'e. Bak, ee, şu an rebirth close diyelim. Birazcık daha kasalım arkadaşlar biz. Arkadaşlar şey yapacağım. Hazır mısınız? Rebirth çekeceğim. Arkadaşlar orayı bugün size göstereceğim. Sözüm söz. Rebirth dedim kendime. Evet, şimdiden hızlandım bile. Woohoo! İlk baştan bini getirdim lan. Nasıl oldu la o? Woohoo! Yine de hızlıyım ama. Oley, bayağı hızlıyım arkadaşlar şu an. Fena gaza geldim. Arkadaşlar öyle rebirth çekeceğim ki dünya delirecek. Arkadaşlar benden beyaz beyaz şeyler çıkıyor. Arkadaşlar bu oyunun bir tane daha şeyi var. Color Block diye bir oyun. Bir dakika, kaç veriyor? Oo, kırk dört. Bakalım kaç? seksen sekiz. Arkadaşlar bunu yüze getirmem lazım. Yüzde galiba şey iki yüz falan verir o büyük şeylerde. Bakalım şunda kaç veriyormuş. Tamam, buna kırk dört. Bakalım. Bunda altmış altı. Bunda da seksen sekiz. Tamam. Sen seksen sekizi biliyorduk arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size olabildiğince şurayı göstermeye çalışacağım. Buraları tabii ki de alamam. Bakalım kaç rebirth lazım. Hmm, altı rebirth. Bura.
Oha dokuz rebirth. Buraya on üç rebirth. Buraya bir dakika, buraya on beş rebirth. Arkadaşlar böyle gidecek. Bir dakika, yes diyelim arkadaşlar. Burada biz kasarız. Uuu. Bakın arkadaşlar. Bir şey yapacağım. Bakın. Ay! Arkadaşlar sizin önünüzde rezil olmak istemiyorum diyecektim. Rezil oldum. Ne şey ama be. Eldim. Şurada birazcık daha kasalım arkadaşlar. Arkadaşlar burada kazanan olursanız orada size para veriyor. Of, on bin olacak neredeyse be. Ay arkadaşlar bunu aldım ya. Arkadaşlar burada beni izliyorsanız burada kasma şansınız yüzde yüz. Ama ben daha yüzde yüze gelmedim. Arkadaşlar burada milyona gelmeniz yüzde yüz de imkansızdır. Yani ben bir kere imkansız demedim ve yaptım galiba. Arkadaşlar bir daha rebirth çekeceğim. Hazır mısınız? Şu yüz olsun da. Heh, yüz oldu. Evet, yine rebirth çekiyoruz arkadaşlar. Kaç rebirth olduğunu gör. Arkadaşlar bu ne biçim böylelik. Kendimi filmlerdeki ağır çekimde gibi hissediyorum. Dostum beni görmemişsindir umarım. Tamam gidiyor bu salak. Uuu, bir dakika. Robux'tu değil mi? Aynen. iki yüz kırk dokuz Rob- Robux mu? Benim sıfır Robux'um var kardeşim. Ama YouTuber, YouTuber'ların bir Robux'u bile olmazsa kendini YouTuber diyemez. Uh. Uh, Allah. Arkadaşlar burada inanılmaz şekilde kasabilirsiniz. Ay, ay, ay. Hop. İnşallah değmem. Hayır! Arkadaşlar almak istemiyorum. Anlıyor musun? doksan iki, doksan iki, doksan iki veriyor. Bakalım arkadaşlar bunda kaç veriyor? altmış dokuz. Bunda ya burayı mı gördün ya sen? Öf ya arkadaşlar bununla uğraşamayacağım ya. Git lan. Şş, lan. Oyda bu buraya sıkıştı. Oğlum çekil. Of of okey. Oğlum yani ne yaptığını fark... Aha dur join diyelim. Arka gözükmüyor ya.
Allah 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 Allah. Ya kardeşim ne yapıyorsun ya? Ya na bir dakika. Bir dakika, böyle gidebilirim. Abi çok şaşırtıcı. Bir de oha. Böyle gidiyor. Ya lan ya nasıl olur ya bu? Arkadaşlar şu an çok sinir oldum ya. Ya tam zıpladım şey oldu ya. Kadın zıpladı, ne oldu? Hiçbir şey. Ben zıpladım, bana ne oldu? Ee, Hmm, arkadaşlar şimdi şu maviden bulmam lazım. Kardeşler çekilin, ben geliyorum. Allah. Arkadaşlar bir gün size renkli blok şeyini çekebilirim kadar blue. Sonic sana Sonic sana ne oldu böyle? Aa, Sonic ezecek, ben böcek oldum. Sonic'cim attığın adıma dikkat et. Oğlum sen nasıl nefes alıyorsun lan? Göbeği... Ay. Sen katil Sonic değil misin? Abi ben kaçıyorum ya. Sizden hayır gelme. Ee, ee. Anne! Oğlum siz nesiniz lan? Ne biçim yaratıklarsınız? Ödümü kopardınız lan. Uuu, Allah. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi ee, şeye gideceğiz. Şu tavşanın olduğu yerden çılgınca bir zıplayış yapacağım. Hazır mısınız? İnşallah oraya çıkabilirim tabii ki de. Aa, Cartoon Network'teki şeyler. Arkadaşlar gidiyorum. Şu tavşanın üstüne zıplayacağım. Hayır. Of ya, yapamadım. Abi yapamıyorum ya, yapamıyorum. Ya zıplatma kardeşim beni. Direkt şuraya zıplayacağım. Ya neden zıplayamıyorum ya? Hayır ya. Bir dakika arkadaşlar, ben çözdüm. Neresinde durduğumu gördünüz mü? Hayır yarabbim. Arkadaşlar şimdi join diyeceğim. Hemen join diyeceğim. Giren yok mu? Heh. Arkadaşlar buradan düşmüyorsunuz bakın. Öldüm ya. Arkadaşlar bunda daha çok hızlanmanız lazım. Hızlanamazsanız siz bittiniz. Arkadaşlar acaba arenaya herkes girse ben şey mi kalsam? Arkadaşlar Rebirth çekiyorum sizin için. Rebirth dedim. Ama bir dakika.
Bir dakika. Rebirth kaçlık? Aa, daha yok. Yok, daha varmış arkadaşlar Rebirth için. Yani Rebirth'in belli bir enerji enerji şeyi var. O enerjiye uymazsanız izin vermiyor. Arkadaşlar hay yarab ya, kaç Rebirth çektim hala bana şey vermiyor. Bir dakika arkadaşlar. Şu hız şeyine bakacağım. üç Rebirth. Benim kaç Rebirth'im var arkadaşlar? Bir dakika. Benim üç Rebirth'im var. O zaman şuradan şunu seçtim galiba. Aynen. Aynen. O güzel ama arkadaşlar şuna bakın. Oğlum yine mi gördün? Ya sen nesin be? Çek git oğlum, bir daha da buraya gelme lan. Kanka bak bir şey diyeceğim. Geçen günlerde bir şey yapmıştık. Ne yapmıştık biliyor musun? Bak ne yapmıştık. Oğlum senin dinlediğin yok ki arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, şimdi Rebirth çekebilir miyim acaba? Abi çekemiyorum ya. Aha, the person. Aga anlamadım ya. Aga anlamadım. Hmm, of speed your river to not trail and over the zone. Arkadaş kaç kaç tane şey istiyorsun? Bir dakika. Oğlum ne var lan? Oğlum bir rahat bırak beni Allah aşkına. Allah rızasını. Allah rızası için ya. Ah, ay, ah! Oğlum. Of, kaç dakika geçti. Ben hala o Rebirth'li şeyi göstermedim arkadaşlar. Çok üzgünüm bu videoda gösteremezsem. Öbür videomda ilk önce ona bakıp da şey yapabiliriz. Çok beğenen olursa Color Block bölümünü de çekebilirim isterseniz. Yani video burada bitmedi tabii ki de. Hmm. Aa bir dakika olmuş olabilir. Bir dakika şunları bir toplayayım da. Bir dakika direkt şuraya gitmem lazım. Rebirth için burası çok önemli arkadaşlar. Tamam şurada bir dur. Hmm. Evet. Rebirth'imi çektim arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki şeyde belki Freddy Fazbear Pizza'nın dördüncü bölümünü çekebilirim. Of, bunu dediğime pişman oldum şimdiden. Arkadaşlar inşallah korkmazsınız. Bilmiyorum tabii ki de. Ay, ay, bir dahaki videomda Color Block çekmemeye karar verdim arkadaşlar. Şimdi Rebirth'imi çektim arkadaşlar. Yok, W I P istemiyorum kardeşim. Bir dakika arkadaşlar, acaba şurayı açabilir miyiz artık? Bu dedim. Ee, abi neden ya, neden? Bir dakika. Aa, üç yüz speed dört yüz rebirth istiyor benden. Tamam abicim, tamam, şuradan bir şeyimizi alalım.
Ya ne istiyorsun kardeşim? Aa, üç milyon mu? Yuh diyorum, başka bir şey demiyorum. Arkadaşlar bu ne? üç milyon mu istiyor bu? Yok artık arkadaşlar. Bir dakika, bir şey değil mi sorun var? Ee, benim rebirth'im kaç? Hmm, dört rebirth. Close diyelim. Arkadaşlar e, ben bir tane yumurta açacağım. Şurası boş kaldı. Şu tatlıya bak ya. Oğlum sen nesin belli değil. Kardeşim gözün gözükmüyor. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Burada bitiriyoruz. Maalesef şuradaki teleportu açamadım. Bir dahaki sefere onu açacağım. Size söz veriyorum. Bir sonrakinde Freddy Fazbear Pizza bölümünü açacağım. Yani açmak değil de onun dördüncü bölümünü çekeceğim. Ay Foxy birden arkamdan geliyormuş da bıçıv yapıyormuş. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Daha fazla gelmesini istiyorsanız beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.